Marş ileri, ileri marş ileri, ileri dönmez geri, Türk'ün askeri.
Komutayı bırakmamak emri. Ne yazık ki bu durumun tanığı olan ve kendisine kuvvetlerinin yanından ayrılmaması söylenen Selahattin Bey'in de bir süre sonra İstanbul'a gittiğini haber aldık. Kemal Paşa'nın gösterdiği bu kötü örnek üzerine yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde şu genel bildiriyi gönderdim. bir. Bağımsızlığımızı korumak uğruna kurulmuş ve örgütlenmiş olan ulusal güçlere hiçbir şekilde müdahale ve saldırıda bulunulamaz. Devlet ve ulusun yazgısında ulusal irade etken ve egemendir. Ordu bu ulusal iradeye bağlı ve onun hizmetindedir. iki. Müfettiş ve komutanlar herhangi bir sebeple komutadan düşürülmeleri durumunda kendilerinin yerini alacak kişiler işbirliği yapabilecek özelliklere sahipseler, komutayı onlara bırakacaklar ve fakat yetki bölgelerinde kalarak ulusal görevlerini yapmaya devam edeceklerdir. Aksi takdirde yeni bir ikinci İzmir olayına yol açabilecek kimselerin atanması durumunda komuta asla bırakılmayacak ve bütün müfettiş ve komutanlar tarafından kendilerine güvenilmediği gerekçesiyle yapılan atama işlemi reddedilecek, kabul edilmeyecektir. üç. Ülkemizi kolaylıkla işgal etme amacına yönelik olmak üzere İtilaf devletleri tarafından yapılan baskılar sonucunda, hükümet herhangi bir askeri birlik, askeri ve ulusal örgütümüzü kaldırmaya emir verirse, bu emir kabul edilmeyecek ve uygulanmayacaktır. dört. Emelleri ve amacı ulusal bağımsızlığı sağlamak olan müdafaa-i hukuki milliye ve reddi ilhak cemiyetlerinin ve girişimlerinin zayıflamasına ve dağılmasına sebep olacak herhangi bir etki ve karışmayı ordu kesinlikle engelleyecektir. beş. Devlet ve ulusun bağımsızlığının sağlanması amacında devletin bütün sivil memurları, müdafaa-i hukuki milliye ve reddi ilhak cemiyetlerinin ordu gibi yasal yardımcılarıdır. Ordu gibi yasal yardımcılarıdır. altı. Vatanın herhangi bir bölgesine saldırı olduğunda, bütün ulus, haklarını savunmaya hazır bulunduğundan, bu gibi olaylar çıktığında işbirliği için derhal her taraf birbirini en hızlı biçimde haberdar ederek savunmada hareket işbirliği sağlanacaktır. Bu bildiri, Anadolu ve Rumeli'de bulunan bütün ordu ve kolordu komutanlarına ve diğer ilgililere bildirilmiştir. Refet Bey'in üçüncü Kolordu Komutanlığını bırakması. Bu genel bildirimizden beş altı gün sonra Kabak'tan üçüncü Kolordu Komutanı Refet imzalı on üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz'da yazılmış bir şifreli telgraf aldım. Telgrafın metni aynen şudur.
İstanbul'dan bir İngiliz gemisiyle Savunma Dairesi Başkanı Albay Selahattin Bey görevimi devralmak üzere geldi. Benim de aynı gemiyle dönmemi bakanlık emrediyor. Selahattin Bey amaca uygun olarak çalışacak. Genel duruma göre komutayı adı geçene devretmeyi uygun buldum ve Savunma Bakanlığı'na istifhamı verdim. Ayrıca ayrıntıyı veririm. Sivas'a doğru hareket ediyorum. beşinci Tümen Komutanı Arif Bey aracılığıyla Amasya'ya yanıt veriniz. Efendiler, itiraf etmeliyim ki bu tutum ve davranıştan pek memnun olmadım. Refet Bey'in benimle olan işbirliği İstanbul tarafından biliniyor. Bu çalışmalara taraftar olan bir kişi onu değiştirmeye ve hem de İngiliz gemisiyle gelince derhal verilmesi doğal olan karar, bu adamın İngiliz görüşüne hizmet edebileceğine dair kendisine güvenilmiş olmasıdır. Bu yargı bir sanı derecesinde olsa da Refet Bey'in komutayı vermekte acele etmemesi, hiç olmazsa bizim de görüşümüzü alması gerekirdi. Güvenip komutayı kendisine devrettiğine göre de hiç olmazsa bir süre oradan ayrılmayıp, durum ve görüşlerimizi tamamen benimsetinceye kadar beraber çalışması ve kendisini bizimle bağlantıya soktuktan sonra uzaklaşması uygun olurdu düşüncesindeydim. Bununla beraber bir oldu bitti karşısında bırakılmış olduğuma göre iki noktada teselli aramakla yetinmek zorundaydım. Birincisi, Refet Bey'in telgrafındaki Selahattin Bey amaca uygun çalışacak cümlesi, diğeri de Refet Bey'in hiç olmazsa İstanbul'a gitmemiş olmasıydı. Bu durum üzerine komutanların İstanbul'a gitmek konusunda en küçük bir yanılgılarının pek pahalıya mal olacağını ve programımızı en iyi şekilde uygulamaya devam edeceğimizi bütün komutanlara bildirerek hemen dikkatlerini çektim. Refet Bey'e de aynı tarihte on dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz, Selahattin Bey'in kararlarımızı iyi uygulayacağı, buradaki arkadaşları fazlasıyla duygulandırmış ve onlara güç vermiştir cümlesini de içeren bir şifre telgraf çektirdim. Selahattin Bey'in kendisine de aynen şu telgrafı çektirdim. on dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz, Amasya'da beşinci Tümen Komutanlığı'na, Refet Bey'edir. Aşağıdaki telgrafı uygun görürseniz Selahattin Bey'e ulaştırınız ve sonucu bildiriniz. Mustafa Kemal. Selahattin Beyefendi'ye. İstanbul'un düşmanlarca kuşatılmış ortamından ulusun kutsal sinesine gelmeniz ve özverili arkadaşlarınızın çaba ve yurtseverlik ortamını onurlandırmanız büyük bir sevinçle karşılandı. Kutsal amacımızın gerçekleştirilmesi uğrunda gösterilecek ortak çabada Allah hepimizi zafere ulaştıracaktır. Gözlerinizden öperim. Mustafa Kemal. üçüncü Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı Albay Kazım. Selahattin Bey hakkında ilk şüphe ve kararsızlık, yine Selahattin Bey'in amaca uygun çalışacağını söylemesi üzerine kendisine güvenen ve hemen komutayı teslim edip Sivas yönünde uzaklaşan Refet Bey tarafından gösterilmiş oldu. Refet Bey'in Amasya'dan yazdığı bir telgraf, yalnız Selahattin Bey hakkında şüpheyi değil, daha birkaç noktayla ilgili görüşleri de içeriyordu. İzin verirseniz olduğu gibi bilginize sunayım.
Amasya'dan on beş yedi bin dokuz yüz on dokuz. Aceledir, güvenlikle ilgili yedi yüz on dokuz. Erzurum'da on beşinci Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine, Selahattin Bey'i tanırsınız, birdenbire ürkmemesi gerekir. Önce Kazım Paşa tebrik yoluyla, alımlı ifadelerle kendisiyle haberleşmeye girişmelidir. Hamit Bey'in görevden alınması hakkında henüz bir şey yok. Fakat yerinde bırakılması için girişimlerde bulunuldu. Görevden alınırsa buralarda kalacağını pek ümit etmiyorum. Bununla beraber etkilemeye çalışıyorum. Benim dönmem için İngilizlerin hükümete baskı yapacaklarına kuşku yoktur. Ben duruma göre gereğini yaparak buralarda kalacağım. İngilizlerden ve buradan geçen Amerikalılardan anladığıma göre Kazım Paşa'nın durumu da tehlikelidir. Her zaman ölçülü davranılmasını ve durumun iyi idare edilmesini tekrar tavsiye ederim. Refet. beşinci Tümen Komutanı Arif. Bu telgrafta adı geçen Hamit Bey, Samsun mutasarrıfı bulunuyordu. Hamit Bey, Samsun'a varışımızın ilk günlerinde Refet Bey'le eski dostluğu ve tanışıklığı sebebiyle, ortak amaçta sonuna kadar bizimle beraber, özveriyle çalışacak nitelikte bir arkadaş olduğuna güvendiği için bana tavsiye ettiği ve benim sadrazamlığa ve özel olarak Genelkurmay Başkanı Cevat Paşa'ya durumu bildirerek Samsun'a getirebildiğimiz bir kişiydi. Böyle bir kişinin er geç görevden alınacağına kuşku var mıydı? Fakat Refet Bey yerinde bırakılması için girişimlerde bulunuldu diyor. Nerede, kimlere gidilerek kim başvurmuştur? Sonra görevden alınırsa buralarda kalacağını pek ümit etmiyorum. Onunla beraber etkilemeye çalışıyorum, diyor. Nereye? İstanbul'a mı gidecek? Nasıl? Bu kişi bugüne kadar bizimle çalışmıyor muydu? Bu telgrafında Refet Bey kendisinin dönmesi için İngilizlerin hükümete baskı yapacaklarını kesin görüyor ve duruma göre gereğinin yapılması için uğraşarak burada kalacağını söylüyor. Oysa durum açık ve yapılacak şeyi ben kendisine yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli genel talimatımda bildirdim. Söz konusu talimatın ikinci maddesi. Ondan başka yapılacak şey yoktu. Refet Bey İngilizlerden ve buradan geçen Amerikalılardan anlamış ki Kazım Paşa'nın da durumu tehlikelidir. Bu ne demektir? Azim ve iradelerini en çok korumaları gereken arkadaşların bize karşı herhalde iyi konuşmayacak kişilerin sözlerinden tehlike kuruntusuna kapılmaları ve bunu inanarak söylemeleri neye işaret eder? Refet Bey telgrafın sonunda bana da ders veriyor. Her zaman ölçülü davranmanın gözetilmesini ve durumun iyi idare edilmesini tekrar tavsiye ederim diyor. Buradaki ölçülü davranma sözcüğünden amacın ne olabileceğinin yorumunu anlayışı keskin olanlara bırakıyorum. Bana iyi yönetimi tavsiye eden adam, bu tavsiyeyi benim verdiğim emir ve talimatı iyi uygulayıp görevi başından ayrılmadan önce yapmış olsaydı daha içten hareket etmiş olurdu sanırım.
Hamit Bey'in İstanbul hükümetince görevden alınması. Efendiler, Hamit Bey on dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'dan bana şu kısa telgrafı çekmişti. Görevden alındığımı sağlam kaynaktan haber aldım. Şu bir iki gün içinde emrin bana ulaşmasını bekliyorum. Ardından İstanbul'a gideceğimi sunarım. Refet Bey'in komutayı bırakmış olmasından olumsuz etkilenmişken, aynı günde önemli bir noktada kendisinden özverili bir görev beklediğimiz diğer bir arkadaşın da, sanki doğal koşullar içinde bulunuyormuşuz gibi anlaşılması güç bir tutum göstermekte olduğunu öğreniyorum. Hamit Bey'e on beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde şöyle bir telgraf çekildi. Kardeşim Hamit Bey, sizin yerinize İbrahim Ethem Bey'in atandığını haber aldık. Refet'e yazdım ve buluşarak beraberce iç bölgelere doğru gelmenizi rica ettim. Bilmem hangi güvenlik duygusu size İstanbul'a gitme fikrini aşılıyor. Bundan başka biz kıymetli arkadaşlarımızı İstanbul'dan Anadolu'ya çekip çıkarmaya ve bu şekilde ciddi yurtseverleri ulusal amaca hizmet isteklerinden yoksun bırakmamaya çalışırken, siz bu hareketinizle en azından düşmanlarca kuşatılmış bir ortama gidiyorsunuz. Biz hiç uygun görmedik, Refet'le buluşunuz. Ya Sivas yakınlarında birlikte kalırsınız ya da rahatça yanımıza gelirsiniz. Kesin yanıt bekleriz. Beş gün sonra yirmi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Samsun Mutasarrıfı Hamit Bey'in Samsun'dan gelen telgrafı şuydu. Bizans'ın gittikçe artan rezaletleri karşısında ümitsizliğe düşen ulus doğrudan bir ümit ışığı bekliyor. Buraları ve buradakileri öyle hayali şekil ve yaratılışta görüyorlar ki acaba bir şey var mı diye ben de kuşku duyuyorum. İlgisizliğimden utanıyorum. Gerçi uyumuyoruz, bir şey yapmak istiyoruz. Fakat bu şeyin şekil ve teorisiyle uğraştığımıza, uzun yollar seçtiğimize inanıyorum. Zamanın ve koşulların beklemeye dayanma gücü yoktur. Ülkenin durumu dakikadan dakikaya fenalaşıyor. Dolayısıyla düşünceler üzerinde fazla durmayarak çalışmaları hızlandırmak gerekiyor. Bu konuda benim aklıma gelen şudur. Her yerden aynı anda padişaha birer telgraf çekelim. On aydan beri gözünün önünde çoğunlukla kendi arzu ve hevesi doğrultusunda yaşanan rezaletlerin yol göstermesiyle nereye sürüklenmekte olduğunu gören ulusun, ne pahasına olursa olsun geleceğini ele almaya karar verdiğine dikkat çekip, kırk sekiz saat içinde ulusun güvenine sahip bir hükümet kurulmadığı ve bir kurucu meclisin toplanmasıyla karar alınmadığı takdirde ne kendisini ve ne de hükümeti tanıdığımızı ekleyelim. Bunda hiçbir zorluk yoktur. Geleneksel olarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim, arkamızdan gelsin, efendim. Beş gün önce görevden alınması durumunda İstanbul'a gideceğini söyleyen Samsun mutasarrıfının bu telgrafını biraz öfkeli yazılmış olmakla beraber karar ve çalışma öğütleyen bir nitelikte bulduğunuzu tahmin etmek isterim.
Mutasarrıf Bey, ulusun bir ümit ışığı beklediği yerde acaba bir şey mi var diye kuşku duyuyor. Bizi ne yapmak istediğini bilmeyen, şekil ve teoriyle uğraşan şaşkınlar sanıyor. Fikrimizi kısa tutup eylemi hızlandırmak için yapılacak şeyi de söylüyor. Eğer bundan sonra bütün görüşlerindeki yanlışlığı açığa vuran çirkin bir fikri ortaya koymasaydı iyi ederdi. Efendiler, tarih, geleneğe uyarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim arkamızdan gelsin, fikir ve görüşünde bulunanların karşılaştıkları sonuçlar ve cezalarla doludur. Yöneticilerin, özellikle devlet adamlarının böyle sakat ve kabul edilemeyecek düşüncelere asla kapılmamaları gerekir. Hamit Bey, bu telgrafında bizim Refet Bey'le beraber içlere çekilmesi konusunda yazdıklarımıza hiç değinmiyor. Hamit Bey'in bu telgrafına yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde verdiğimiz bir yanıtta, İnşallah her şey olacaktır. Yalnız, ulusun güvenine sahip bir hükümet kurmak için önce o hükümetin dayanabileceği bir kuvveti oluşturmak gerekir. O da Doğu İlleri Kongresi'nin ve onun ardından da Sivas Genel Kongresi'nin toplanmasıyla olacaktır, dedik. Refet Bey'le haberleşmeler. Efendiler, üçüncü Kolordu'ya, bu bakımdan da Refet ve Salahattin Beylere tekrar değinmek gerekiyor. Sebebi şudur. İngilizler Sivas'a bir tabur gönderecekleri söylentisini yaydılar. Her ihtimale karşı Sivas'a gelen çeşitli yollar üzerinde askeri önlemler aldırmak gerekti. Bu sebeple Amasya'da bulunan beşinci Tümen Komutanlığı'na on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde verdiğim bir emir metninde henüz Amasya'da bulunan Refet Bey'e ait de şu cümleler vardı. Durum hakkında Refet Bey'in önemli dikkati çekildi. Belki Refet Bey böyle bir durumu dikkate alarak şimdilik Amasya'da kalmayı da tercih eder. beşinci Tümen Komutanı'nın on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz'da verdiği yanıtta dikkat çekici şu cümleler vardı. Selahattin Bey şu anda Samsun'dadır. Şimdiye kadar kendisiyle bağlantı kuramadığım gibi hiçbir ciddi ve önemli haberleşme de yapılmamış olduğundan adı geçen komutanın görüş ve düşüncesinin ne şekilde olduğunu bilemiyorum. Fakat Refet Bey gerektiğinde İngilizlere direnecek kadar cesaret gösteremeyeceğini hissettirmişti. Refet Bey on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz'da Sivas'a hareket etti. Bunun üzerine Refet Bey'e şu şifreyi verdirdim. Şifre, kişiye özeldir, sayı yüz on beş. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Amasya'da beşinci Tümen Komutanlığı'na, Sivas'ta üçüncü Ordu Sağlık Müfettişi Albay İbrahim Tali Beyefendi'ye. Refet Bey'edir. Selahattin Bey'e telgrafımı verdiniz mi? Adı geçen arkadaşımızın kesin inancının mutlaka anlaşılması ve çünkü kararsızlık ya da iki taraflı davranma gibi felaket doğuracak bir duruma hiçbir şekilde tahammül olunmaması ve göz yumulmaması vatani bir görev olduğundan bu konuda evet veya hayır şeklinde kendisinden söz alınması ve ona göre bir karar verilmesi gereklidir. Sizin bıraktığınız noktadan başlamak kendileri için en uygun programdır.
Şimdiye kadar hemen bir hafta olduğu halde hiçbir kesin bilgi alınmaması ve İstanbul'dan alınan bir bilgide adı geçen kişi hakkında sağlam bir inanç gösterilmemesi ve yola çıkmadan önce Sadık Bey'le gizli bir görüşme yaptığından ve dostluğundan söz edilerek şikayet edilmesi bu telgrafımın yazılmasına etkendir. Bu durumu ve sonuçlarını özellikle sizin değerlendirerek çözmeniz gerekir. Çünkü herhangi bir halk topluluğunda söyleyeceği yanlış ve ulusal amaca aykırı bir tek sözün bile meydana getireceği ters etkiyi ve bunun yaratacağı durumu şimdiden düşünmek yeterlidir. Mustafa Kemal, üçüncü Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı Albay Kazım. Yalnız bu telgrafımıza değil, çok şeye kanıt olarak Refet Bey'in şu telgrafını olduğu gibi bilginize sunacağım. Güvenlikte ilgili ve çok aceledir. bin sekiz yüz yirmi sekiz. Sivas'tan yirmi iki yedi bin dokuz yüz on dokuz. Erzurum'da üçüncü Ordu Müfettişliği Vekili Kazım Karabekir Paşa Hazretlerine. bir. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Telgrafınızı Salahattin Bey'den ayrıldıktan sonra aldığım için kendisine veremedim. Salahattin Bey'i herkes gibi siz de çok iyi tanırsınız. Kararsız tabiatlı bir adamdır. On günden fazla bu bölgede kalmamak niyetiyle gelmiş. Az kaldı komutayı almadan geri kaçacaktı. Kendisine güven verip inandırarak vatani görevini hatırlattım. Ülkesini kesinlikle sever fakat zamansız girişimlere gelemez. Aşağı yukarı Vali Reşit Paşa'dan biraz daha iyi. on üçüncü Kolordu'dan geçen silahlardan haberi olduğu gibi bu işin sonuçlandırılması için İstanbul'da da çalışmış ve başarılı olmuş. Buraya Cevat Paşa tarafından seçilerek gönderilmiş. Dolayısıyla amaca zararlı olamaz ve hiçbir halk topluluğuna amaca aykırı tek bir söz söylemez. Tam tersine amaca uygun ve fakat sessiz bir şekilde çalışmaya söz verdi. Sadık Bey'le bağlantısı hakkında verilen bilgilere inanamıyorum. Zaten aldığımız haberi kesinleştirmeden ve belli bir program yapmadan çalışmak kuvvetlerin kaybına sebep oluyor. Doğu'nun durumu hakkında bana verdiğiniz bilgilerde aldığınız abartılı haberlere kapılmamış olsaydınız, belki de ben durumu daha iyi idare eder ve komutayı bırakmak zorunda kalmazdım. Kendi başına karar verecek insanların gerçek durumu bilmeleri gereğini siz de kabul edersiniz. Dolayısıyla Salahattin Bey'i amaçsız bir şekilde ürkütmek ve hayır dedirtmekle ne çıkacak? Zaten o kaçmaya hazır. Yerine acaba kim gelecek? Emirlerinizin kısa ve açık olmasını rica ederim. Salahattin Bey hakkındaki telgrafınızı lütfen bir daha okuyunuz. Fırtınayla başlayıp sakinlikle son bulan bu telgraftan kesin amacınızı çıkaramadım. Bununla beraber birkaç güne kadar Salahattin Bey Samsun'dan dönüyor. Kendisiyle görüşeceğim. Kuşkusuz ona uygun bir şekilde amaç çerçevesinde yönetmek için gerekli önlemleri alıyorum. iki. Samsun'a çıkarılan taburun buradaki Hintli Müslümanları değiştirmekle beraber asıl Sivas'ta bulunduğunuzu zannettiklerinden şahsınıza bir gözdağı vermek amacıyla çıkarıldığını İngilizlerle görüştüğümde anladım. Beni İstanbul'a gitmeye ikna etmek için Kabak'ta bulunduğum zaman bir İngiliz binbaşısı geldi.
İngilizlere karşı gösterdiğim direnişten yararlanarak fakat gerçekte şahsınızı yıpratmak için beni görevden aldırdıklarını açıktan söyledi. Şahsınızın diğer dayanağı Kazım Karabekir Paşa'ymış. Bu bakımdan Kazım Paşa, ellerine İngilizlerin ısrarına yol açacak açık bir sebebe meydan vermemelidir. Ferit Paşa'nın istifanız üzerine Kazım Paşa'yı komutan vekili olarak ataması, İstanbul'dakilerin bir kısmının kötü bir amacı olmadığını gösteriyor. Fakat İngilizlerin ısrarı karşısında bir şey yapamazlar. Kazım Paşa'nın vekil olarak atanması da Selahattin Bey'in Sadık Bey hesabına buraya gelmediğine delildir. üç. Benim İstanbul'a götürülmem için İngilizlerin resmi olarak İstanbul hükümetine baskı yapmaları çok olasıdır. Çünkü benim ile İngilizlerin arasında resmi bir bağlantı var. Bu baskı artarsa Selahattin Bey'i zor bir durumda bırakmamak için izimi kaybettireceğim. dört. Hamit Bey'in değiştirileceği söylentisi henüz gerçekleşmedi. Yerinde bırakılması için gerek Selahattin Bey ve gerekse İngilizler İstanbul hükümetine başvurdular. Adı geçen kişinin değiştirilmesi girişimi İçişleri Bakanlığı ile kavga etmesi sonucudur. Selahattin Bey'in yerine Konya'da Sedat Bey'in geldiği de doğru değildir. Her ne kadar Hamit Bey bütün komutanların değiştirileceğini haber aldığını yazıyorsa da Kazım Paşa'nın vekil olarak atanması bunun aksini gösteriyor. beş. Sivas Kongresi hakkında sadrazamlıktan doğruca illere gönderilen yirmi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli telgrafı gördünüz mü? Karahisar'daki tümen komutanı bu kongreye delege seçilmesi için buralara bildiri yayımlamış. Bu davranış şeklini uygun buluyor musunuz? Alman barışı ve doğudaki sakinlik durumun gelişmesini beklerken bizim de tedbirli olmamızı gerektirmiyor mu? Şahsım hakkında hiçbir endişem olmadığını artık anlamışsınızdır. Yalnız kararsız ve programsız hareketlerle amacı çıkmaza sokacağız. Ya tedbirli olalım ya da hemen işi açığa vuralım. Fakat ikisinden birini yapalım. Sivas Kongresi'nden bugün için bir yarar ümit ediyor musunuz? Bugünkü duruma göre kongrenin Sivas'ta açık bir şekilde yapılmasını tehlikeli bulmuyor musunuz? Güney yönünden Sivas'a gelecek bir darbe, özellikle bu ilin halkının kansızlığı sebebiyle Anadolu'yu ikiye ayırır ve çok tehlikeli olur. Bunun için bu ilin son zamana kadar adeta tarafsız gibi görünmesi pek çok önemlidir. Bu kongrenin mutlaka yapılması gerekiyorsa, aldığımız haberlere göre delegelerin gelmesi mümkünse acaba bunun doğuda başka bir yerde yapılması daha uygun olmaz mı? altı. Sivas ve Amasya şehirleri halkı pek adi. İlçelerde, köylerde halk bunlara göre çok daha iyi. Bundan böyle ona göre çalışmalarımı düzenleyeceğim. yedi. İstanbul'dan aldığım haberde, buradaki ulusal mücadelenin hiçbir parti ya da bir kişinin özel isteklerini gerçekleştirmeye yönelik olmayıp, sırf ulusal kurtuluş ve bağımsızlığın sağlanması amacına yönelik olduğu hakkında sizin tarafınızdan bir bildiri yayımlanarak İngilizlerin yatıştırılması tavsiye olunuyor. Buna gerek görülmesi durumunda ben bunun sizden bir bildiri şeklinde değil, belki Erzurum Kongresi'nin kararlarına katılarak yayımlanmasının uygun olacağını sanıyorum. sekiz. Ajanslar, Mebuslar Meclisi seçimlerinden söz ediyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Refet.
Üçüncü Kolordu Kurmay Başkanı Zeki. Bu telgrafa verdiğimiz yanıtı da olduğu gibi sunmakla yetineceğim. Şifre, subay aracılığıyla çekilmesi, aceledir, yüz yetmiş bir. yirmi üç yedi bin dokuz yüz on dokuz, Sivas'ta üçüncü Kolordu Kurmay Başkanı Zeki Bey'e. Refet Beyefendi'ye. bir. Salahattin Bey hakkındaki telgrafı bir defa daha okumak üzere aradım, fakat bulunamıyor. Hatırladığıma göre bu komutan hakkında söz edilen konular İstanbul'dan bildirilmişti. Her alınan haberin doğruluğunu istendiği şekilde denetlemek nadiren mümkündür. Doğu'nun durumu hakkında aldığımız bilgiler abartıdan uzak olmamakla beraber bize yanlış bir adım attırmış değildir inancındayım. Yazgımızda yalnız doğudaki olayların gelişmeleri temeline dayanmakla yetinilmiş değildir. Ulusal örgütü genişlik ve canlılık kazandırarak kökleştirmek, kongrelerle ulusal davayı benimsetmek, ordunun ulusal örgüte destek ve yardımını sağlamak, ulusal amacın kaybına meydan vermemek için komuta ve silah sorunları ile gereken kesin kararı vermek konularında, şimdiye kadar yapıldığından başka türlü ve daha tedbirli davranmak, acaba bugünkü olumlu sonucu verebilir miydi? Herhalde şimdiki durum herkesin hoşnut olmasını sağlayacak derecededir. iki. Kazım Paşa'nın komutan vekili olarak atanması çok yerinde olmuştur. Ellerine İngilizlerin ısrarına yol açacak görünür bir sebep vermemeye çalışıyor. Fakat silah konusunda ve Trabzon'a asker çıkarılmasına engel olma durumunda hoşgörülü davranmayacağımız açıktır. Oysa bu sebepler İngilizlerin elbette hoşuna gitmeyecektir. üç. İngilizler benim İstanbul'a götürülmem konusunda pek çok ısrar ettiler ve hükümete son derece baskı yaptılar. Hükümet ve padişahla makine başında günlerce devam eden görüşmelerde bu durum çok açıkça bildirildi. Bu konuşmaların metinleri görüştüğümüzde sizin tarafınızdan da görülecektir. Fakat meslekten istifa edince ısrar son buldu. Buna bakarak sizin hakkınızda da istifadan sonra büyük ısrar beklemiyorum. Bununla beraber aksi takdirde izinizi kaybettirmektense Selahattin Bey'in zor bir konumda kalmasını tercih ederim. Burada Halit Bey hakkında hükümet ve İngilizler Kazım Paşa'ya çok ısrar ettiler. Kazım Paşa bir şey yapılamayacağını söylemekte direndiğinden şu anda Halit Bey resmen olmasa da tümenin başında bulunuyor. dört. Hamit Bey son telgrafıyla hepimizden daha hızlı hareket etmek istediğini gösteriyor. Şimdilik yumuşatıldı. beş. Sivas Kongresi hakkında telgrafı henüz görmedim. Gerçekten bazı yerlerde olumlu ve bazı yerlerde de olumsuz aşırılıklar görülüyor. Kuşkusuz duruma göre ve verimli eylemlerde bulunabilecek biçimde tedbirli hareket etmek taraftarıyım. Herkes için bu kesin ve açık program bugün toplanmaya başlayan Erzurum Kongresi görüşmelerinden çıkacaktır.
Sivas Kongresi'nden pek çok yarar beklerim. Bugün değil, Sivas Kongresi ilk söz konusu olduğu gün dahi her taraftan ve özellikle güneyden bir darbe gelmesini büyük olasılık olarak gördüğümü ve bu sebeple savunma önlemleri konusunda ricada bulunduğumu hatırlarsınız. Bununla beraber Erzurum Kongresi'nin toplanması devam ederken, Sivas'a gelecek delegelerin sayısına ve Erzurum Kongresi'nin yapacağı etkilerle ortaya çıkacak duruma göre daha pratik ve güvenli bir şekilde düşünülür. altı. Çalışmaların düzenlenmesi konusundaki siz kardeşimin görüşleri pek doğrudur. Bununla beraber şehirlileri de ulusal duygu ve etki altında tutmaktan geri kalınmayacağını ümit ederim. yedi. Ulusal mücadelenin istek ve yönelimi kongre aracılığıyla yayınlanacak bildirilerle düşündüğünüz gibi duyurulacaktır. sekiz. Mebuslar Meclisi toplanmalıdır fakat İstanbul'da değil, Anadolu'da. Bu konu kongrede görüşüldükten sonra girişimde bulunulacaktır. Hepimiz gözlerinden öperiz kardeşim Mustafa Kemal. Üçüncü Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı Albay Kazım. Erzurumluların yardımları. Efendiler, askerlikten istifa ettikten sonra bütün Erzurum halkının ve Vilayat-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin Erzurum Şubesi'nin hakkımda çok açık bir şekilde gösterdikleri güven ve içtenliğin bende bıraktığı unutulmaz anıyı burada açıkça ifade etmeyi bir görev sayarım. Cemiyetin Erzurum Şubesi'nden aldığım on Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli yazıda, cemiyetin başına geçmemi ve yönetim kurulu başkanlığını kabul etmemi teklif ediyorlar ve beraber çalışmak üzere seçtikleri ve atadıkları beş kişinin adlarını bildiriyorlardı. Bu beş kişi, Raif Efendi, Emekli Binbaşı Süleyman Bey, Emekli Binbaşı Kazım Bey, Albayrak Gazetesi Müdürü Necati Bey, Dursun Beyzade Cevat Bey'di. Söz ettiğim yazıda Rauf Bey'in de yönetim kurulu ikinci başkanlığına seçildiği bildiriliyordu. Bu tarihte Erzurum Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Raif Efendi ve üyeler Hacı Hafız Efendi, Süleyman Bey, Maksut Bey, Mesut Bey, Necati Bey, Ahmet Bey, Kazım Bey ve Katip Cevat Bey'di. Erzurum Şubesi, İstanbul'daki Genel Merkez Başkanlığı'na ulaştırmaya çalıştıkları bir telgrafla, Genel Merkez adına görüş ve düşünce bildirmek yetkisinin bana verildiğinin telgrafla bildirilmesini de rica ettiler. Bundan başka bizim Erzurum Kongresi'ne girmemizi kolaylaştırmak için kongreye Erzurum temsilcisi olarak seçilmiş olan emekli binbaşı Kazım ve Dursun Beyzade Cevat Beyler temsilciliklerinden istifa ettiler. Erzurum Kongresi. Efendiler, bildiğiniz gibi Erzurum Kongresi bin dokuz yüz on dokuz yılı Temmuz'unun yirmi üçüncü günü çok gösterişsiz bir okul salonunda toplandı. İlk günü beni başkanlığa seçtiler. Kongre üyelerini durum ve bir dereceye kadar görüş hakkında aydınlatmak için yaptığım konuşmada, Tarih ve olayların zorlamasıyla fiilen içine düştüğümüz kanlı ve kara tehlikeleri görmeyecek ve bundan ürpermeyecek hiçbir yurtseverin düşünülmeyeceğini belirttim. Ateşkes Antlaşması hükümlerine aykırı olarak yapılan saldırı ve işgallerden söz ettim. Tarihin bir ulusun varlığını ve hakkını hiçbir zaman inkar edemeyeceğini, dolayısıyla vatanımız, ulusumuz zararına olarak verilen kararların mutlaka iflas etmeye mahkum olduğunu söyledim. Vatan ve ulusun kutsal varlıklarını kurtarmak ve korumak konusunda son sözü söyleyecek ve bunun hükmünü uygulatacak gücün, bütün vatanda bir elektrik ağı haline gelmiş olan ulusal akımın kahramanlık ruhu olduğunu ifade ettim. Manevi gücün arttırılmasına yardımcı olmak üzere de haksızlığa uğramış bütün ulusların ulusal amaçlarına ulaşmak için içinde bulunduğumuz tarihteki çalışmalarına ilişkin var olan bazı bilgileri özetledim. Ve ulusun yazgısına egemen bir ulusal iradenin ancak Anadolu'dan çıkabileceğini açıkladım ve ulusal iradeye dayalı bir ulusal meclis toplanmasını ve gücünü ulusal iradeden alacak bir hükümetin kurulmasını kongre çalışmalarının ilk hedefi olarak gösterdim.